Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda ASUS Zenbook on dört OLED dizüstü bilgisayar ile karşınızdayız. ASUS Zenbook on dört OLED, yapay zeka destekli Intel i dokuz Evo işlemcinin özellikleriyle güçlü performanslar sunabiliyor ve on dört inç değerdeki OLED ekranı görüntüleme tarafında gerçekten oldukça iddialı. Şimdi ürünün detaylarına birlikte bakalım. on dört nokta dokuz milimetre kalınlıkta ve bir nokta iki kilo ağırlıkta bir dizüstü bilgisayardan bahsediyoruz ki rakiplerine kıyasla ürünün daha ince ve hafif yapıda olduğunu önemli belirtmemiz lazım. Bir Asus ürününden bahsediyorsak tabii ki dayanıklılık önemlidir. Bildiğiniz üzere şirket ürünlerinde ordu standartlarında dayanıklılık testleri uyguluyor ve aynı durum bu üründe de söz konusu. Dolayısıyla ince ve narin göründüğüne bakmayın, fazlasıyla güçlü, dayanıklı bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Ürünümüzün en dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi tabii ki on dört inç değerdeki OLED ekranı. Bu ekran iki bin sekiz yüz seksen çarpı bin sekiz yüz çözünürlük sunarken yüz yirmi hertz tazeleme değerine de sahip. Böylelikle çok daha akıcı detaylar elde edebiliyorsunuz. Doğru renkler tarafında iddialı olan ürünümüz aynı zamanda altı yüz nit parlaklık değeri de sunabiliyor ki bu da rakiplerine kıyasla çok daha iyi bir seviye. Aynı zamanda sıfır nokta iki milisaniye yanıt süresi olduğunu da belirtelim. Peki uzun süreli deneyimlerde göz konforu modu var mı? Evet var. TÜV sertifikasına sahip olan ekran zararlı mavi ışınlara elveda demeniz için ideal. Tabii şu konuyu da unutmamak lazım. Ürünümüz ince, hafif, dolayısıyla kolaylıkla taşınabilir. Yani yalnızca ev ve ofiste değil, dış mekan kullanımlarında da ideal. Burada bahsedilmesi gereken önemli bir nokta da yüz seksen derece açılmaya imkan sunan menteşe tasarımı. Böylece her zaman bir masa üzerinde ya da düz bir zeminde olmasanız bile kucağınızda ya da ürünü dizinize aldığınızda ekranı daha iyi açı ayarlaması yaparak kullanabileceksiniz. İsterseniz ürünümüzün bağlantı noktalarına bakalım. İki tane Thunderbolt dört bulunuyor. Bir tane Type A U S B üç nokta iki jenerasyon bir bağlantı noktası var. Bir tane H D M I iki nokta bir var ki önemli ve bir de üç buçuk milimetre ses jack'ını görüyoruz. Tabii ki çoklayıcı kullanarak daha fazla U S B noktasına erişme şansınız da mevcut.
Klavye tarafına geldiğimizde Asus'un yine iyi bir iş çıkardığını görüyoruz. Tuşlar genellikle büyük ve aralardaki boşluklar yeterli düzeyde. Türkçe karakterlerin kullanılması yine beğenimizi kazandı. Alttan aydınlatma sistemi var mı derseniz evet var. üç kademeli olarak ayarlayabiliyor ya da kapatabiliyorsunuz. Tabii ki tuşlar yumuşak kullanıma imkan sunuyor ve sessiz çalışıyor. Böylelikle çok sessiz bir ortamda çalışırken dahi yanınızdakileri rahatsız etmemiş oluyorsunuz. Alt kısma geldiğimizde dokunmatik pedimiz yine gayet başarılı. Tabii ki burayı bir nümerik pad olarak da kullanabiliyorsunuz. İster aktifleştirip kullanın, isterseniz de kapalı tutun. Bu size kalmış. Ancak bu yöntemle Asus zaten yıllardır teknoloji severlerin beğenisini kazanıyordu ve bu geleneği devam ettiriyor olması da güzel düşünülmüş. Gelelim ekranımızın üst kısmına. Tahmin edeceğiniz gibi güzel bir kızılötesi kameramız var. Full H D çözünürlüklü ve burada internet üzerinden yapacağınız görüntülü görüşmelerde size yardımcı oluyor. Tabii ki hem işitsel kalitenin hem görüntü kalitesinin iyi olduğunu söylememiz lazım. Dikkat çekici bir faktör fiziksel sürgü olması. Böylelikle kamerayı kullanmadığınız esnalarda acaba takip ediliyor muyum hissine düşmemek için bunu kapatabilirsiniz. Şimdi kameramızın ve mikrofon sisteminin görüntü ses kalitesine birlikte bakalım.
Asus laptopumuzun kamerasıyla kaydediyoruz. Aynı şekilde ses kaydını da dahili mikrofon sistemiyle yapıyoruz. Birkaç deneyimimiz itibarıyla internet üzerinden yapılan görüntülü görüşmelerde hem görüntü kalitesi hem de ses kalitesinin iki taraf için, hem siz hem de karşı taraf için anlaşılır bir kaliteye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şurada ayarlara gidelim. Çünkü internet üzerinden görüntülü görüşme yaparken bazı ihtiyaçlarımız olabiliyor. Biliyorsunuz özellikle pandemi sonrası dönemde freelance çalışanlar, uzaktan çalışanlar ya da uzaktan eğitim görenler var artık. Bu gibi durumlarda iyi bir akıllı cihaz ve iyi bir internet bağlantısı şart. Böylelikle iletişimde kalabilelim. Şimdi görüntülü görüşmelerde bazen bulunduğunuz ortamı, arka planı göstermek istemeyebilirsiniz. Burada da çözüm var. Hemen sağ üst kısımda kamerayı açtığınızda Windows Studio efektlerini göreceksiniz. Burada göz teması ve arka plan efektleri gibi özellikler var. Örneğin arka plan efektini açtığınızda bakın bu standart bulanıklaştırma, şu an gördüğünüz gibi arka plan. Bir de portre bulanıklaştırma var. Biraz daha hafif bir efekt. Bu ikisi arasında seçim yaparak güzel sonuçlar elde edebilirsiniz.
Şimdi biraz da hoparlörlerden bahsedelim. Dolby Atmos teknolojisi ve Harman Kardon ortaklığıyla ortaya güçlü hoparlörler çıkarılmış. Yani siz bir dizi izleyebilir, bir film izleyebilir ya da müzik dinleyebilirsiniz. Burada şu soru sorulacaktır. Acaba sesler gelirken patlama oluyor mu? Vokal ve melodileri ayırt edebiliyor muyuz? Yoksa bir karmaşa mı var? Deneyimlerimiz itibarıyla bir sorunla karşılaşmadık ve genel hatları itibarıyla tatmin edici sonuçlarla karşılaştık. Hatta size de sunalım şimdi. ASUS Zenbook on dört OLED gücünü Intel Core Ultra dokuz işlemcisinden alıyor. Bu oldukça güçlü, güncel bir işlemci. Buna otuz iki gigabayt D D R beş RAM ve bir terabayt S S D depolama eşlik ediyor. Ek olarak dahili Intel Arc grafik çipimiz mevcut. Windows on bir işletim sistemiyle geliyor ürünümüz ve bildiğiniz üzere orijinal güncel Windows kullanmak pek çok konuda avantajlı olmanızı sağlıyor. Hem güvenlik tarafında hem de programların güncel kullanılabilirliği tarafında orijinal kullanım tabii ki her zaman çok avantajlı. Ek olarak son dönemde Microsoft'un Copilot yapay zeka uygulamasıyla da ön planda olduğunu biliyoruz ve şirket ön yüklü olarak bu uygulamayı cihazda sunuyor. Şimdi biraz daha detaya inelim. Bildiğiniz gibi yapay zeka geçmişten günümüze önemli bir detay ama son yıllarda özellikle gündelik kullanımda son tüketiciye, son kullanıcıya yönelik olarak yapay zekanın daha fazla ön plana çıktığını görmeye başladık. OpenAI ve ChatGPT gibi markaları son yıllarda çok duyuyoruz ki Microsoft yatırımcı konumunda yer alan önemli markalardan bir tanesiydi ve yakın zamanda da Copilot uygulamasını tanıtmıştı. Bu yapay zeka servisi uygulaması için ülkemizde de özel bir etkinlik gerçekleştirilmişti ve ben de bu etkinlikte yer almıştım. Ve şimdi de Copilot uygulaması artık Windows işletim sistemli bilgisayarlarda yüklü olarak, ön yüklü olarak geliyor ve henüz tabii ki başlangıç aşamasında geliştirmeler devam ediyor. Copilot ücretsiz olarak kullanabileceğiniz, gerek gündelik yaşantınızda, gerek eğitim hayatınızda, gerekse de profesyonel dünyanızda başvurabileceğiniz bir asistan. Hem işitsel olarak, hem yazılı olarak, hem de görsel olarak sorular sorup cevaplar alabileceğiniz bir asistan. Örneğin Asus Zenbook laptopumuzda da yine gördüğünüz gibi burada logosu mevcut. Tıkladığımızda zaten sağ tarafta geliyor. Ve burada açtığımızda günlük yapay zeka eşlikçiniz with Bing diyor. Biliyorsunuz Microsoft'un Bing servisiyle eşleştirildi, bir araya getirildi ve böylelikle kolay kullanılabilirlik sunması hedefleniyor. Şimdi burada diyor ki bana istediğini sor. Ve burada tabii ki mikrofon simgesi de var. Yine ekran görüntüsü özelliği de var ya da isterseniz resim ekleyebiliyorsunuz da. Niçin? Pek çok şey sorabilmek için. Örneğin Asus nasıl bir şirket diye sorduk. Enter'a bastık. Bakalım bize ne diyecek? Evet, Asus Tayvan merkezli bir bilgisayar ve donanım üreticisi. Bir de sesli bir soru soralım isterseniz. Asus sence Türkiye'de başarılı mı? Sorumu sordum. Bakalım ne cevap verecek? Asus Türkiye'de başarılı bir...
Asus, Türkiye'de başarılı bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Asus, notebook, monitör, oyuncu bilgisayarı, yaratıcı bilgisayar gibi alanlarda Türkiye pazarında lider veya ilk iki markadan biri konumunda. Asus, inovasyon, kalite, performans ve tasarım gibi özellikleriyle tüketicilerin beğenisini kazanmış ve sadık bir müşteri kitlesi oluşturmuştur. Asus, ayrıca O L E D ekran
Bu yaz Antalya'ya tatile gitmek istiyorum. Bana uygun otelleri gösterir misin?
Antalya, Türkiye'nin en güzel tatil bölgelerinden biridir. Akdeniz'in masmavi suları, altın sarısı kumsalları, tarihi ve doğal güzellikleriyle her yıl milyonlarca turisti ağırlar. Antalya'da konaklayabileceğiniz çok sayıda otel seçeneği vardır. Bu oteller arasında her zevke ve bütçeye uygun olanları bulabilirsiniz. Örneğin, her şey dahil konseptli, lüks ve konforlu bir tatil istiyorsanız, Crowne Plaza Antalya veya Club Hotel Sera gibi otelleri tercih edebilirsiniz.
Mercedes Maybach araba hakkında bilgi verir misin?
Mercedes Maybach, Mercedes-Benz'in en lüks ve prestijli araç serisidir. Maybach, bin dokuz yüz dokuz yılında Almanya'da kurulmuş ve bin dokuz yüz altmış yılında Mercedes-Benz ile birleşmiştir. Maybach araçlar, yüksek performans, konfor, teknoloji ve tasarım sunar. Maybach serisi, S serisi ve G L S serisi olmak üzere iki farklı modelden oluşur. S serisi, Mercedes-Benz'in en üst düzey sedan modelidir.
Evet, gördüğünüz gibi internetteki kaynakları kullanarak sesli yanıtlar da veriyor. Ve hatta isterseniz çizim de yaptırabilirsiniz. Örneğin Super Mario karakteri camide poz verse İstanbul'da bir turist gibi nasıl görünürdü? Evet. Bakın, Super Mario bir turist olarak camilerimizi gezmeye gelmiş. Ve bunlar daha yolun başında olan sonuçlar. Önümüzdeki yıllarda yapay zekada yapılacak geliştirmelerle birlikte yalnızca dizüstü bilgisayarlar, masaüstü bilgisayarlar değil, akıllı telefon ve tabletler de dahil olmak üzere çok gelişmiş bir ekosisteme doğru gidiyoruz diyebiliriz ve bu noktada Microsoft'un Copilot yapay zeka uygulaması servisi gerçekten başarılı ve bunu ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz uygulamasını da telefonunuza indirip hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Peki bu bilgisayarda oyun oynanır mı? Aslında ürünün öncelikli amacı oyun oynamak değil ama evet, oynayabilirsiniz. Örneğin Doom Eternal güzel grafiklere sahip son yılların eğlenceli popüler F P S oyunlarından bir tanesi ve bu oyunu Full H D çözünürlük ve medium grafik ayarlarında akıcı detaylarla oynayabildik. Yoğun çatışma anlarında yirmi yedi otuz F P S'ye kadar düşüşler gözledik ama genel itibarıyla akıcı detaylar elde edebildik.
Şimdi biraz da günlük ofis deneyimlerinden bahsedelim isterseniz. Bu ürüne Adobe Photoshop, Premiere ve InDesign gibi tasarım ve video hazırlama programlarını kurduk. Photoshop tarafında görsel hazırlıkları yapıyoruz. Premiere tarafında video edit montaj işlerimizi gerçekleştiriyoruz. InDesign tarafında da bazen dijital ya da fiziksel dergi sayfaları hazırladığımız, kapak tasarımlarını düzenlediğimiz oluyor ve üç programda da gerçekten iyi sonuçlar, iyi performanslar aldığımızı söylememiz lazım. Burada merak edilen bir nokta, ürün çalışırken ısınıyor mu, sesli mi çalışıyor, nasıl bir performansı var? Bunu da tabii ki mesai sürecimizde deneyimleme şansımız oldu. Öncelikle gündelik kullanım, yani makale hazırlıyorsunuz, internette geziniyorsunuz, e-maillerinizle ilgileniyor ya da ofis programlarını kullanıyorsunuz. Bu gibi çalışmalarda, deneyimlerde ürün gerçekten çok sessiz çalışıyor ve herhangi bir ısınmayla karşılaşmıyorsunuz. Eğer bir tasarım programı ile ilgileniyor ya da daha farklı güçlü bir programla saatlerinizi harcıyorsanız cihazın ısınmaması için fanlar devreye giriyor ve iyi bir soğutma sergiliyor. Tabii bu esnada fanların sesini duyuyorsunuz ama bu rahatsızlık uyandırabilecek düzeyde değil, bunu da söyleyelim. Ve son olarak pil performansı tarafına gelelim. yetmiş beş watt saat pili var ürünümüzün ve elli dakikada yüzde altmışa kadar şarj edebiliyorsunuz ürünü. Deneyimlerimiz esnasında bir mesai gününü rahatlıkla geride bırakabildiğimizi söyleyelim. Şu an ekranda da nasıl bir profilde kullanım gerçekleştirdiğimizi görebiliyorsunuz. Böylelikle tek şarj ile yaklaşık dokuz saatlik deneyim elde edebildik. Tabii ki kullanım deneyimleriniz itibarıyla pil süresinde farklılıklar olabilir. Bunu da belirtmekte yarar var.